Şimdi nasıl atlayayım ben?
Öyle atla.
Tamam. Bir, iki, üç.
Üç. Atla. Merhaba kızlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün um, Aquasis'e geldik otele.
Hı.
Um, şimdi odalarım yemek yedik, yüzdük.
Yemek yedik, yüzdük.
Şimdi de odamıza bakacağız.
Odamıza. Hadi bakalım. Açın kapıyı.
Aç kapıyı. Nerede?
Hı. Öykü kartı tak tatlım. Evet arkadaşlar, biz odaya geldik şimdi.
Öykü kartı buraya tak.
Masal ve Öykü bizi gezdirsin biraz. Heh. Şu an biz Didim'deyiz. Tatile geldik. Evet, şimdi Öykü ve Masal'ın yattığı yere gidelim. Bakalım.
Yatakla, yataklarımız.
Yataklarınız bir yatın bakayım, rahat mı yataklar?
Çok rahat, yumuşacık.
Yumuşak mı? Öykü sen nerede yatıyorsun?
Burada.
Hadi sen de bir bak bakayım, rahat mı yumuşak mı, zıpla bakayım.
Çok rahat. Gel.
Oh, rahat.
Ee, burada televizyonumuz var.
Televizyonumuz var, evet. Koltuğumuzda izliyor.
Burası.
Orası bizim en beğendiğimiz yer değil mi?
Evet, havuzumuz.
Hadi çıkalım mı? Tamam. Hadi çıkalım.
Evet.
Aç kapıyı.
Açıyorum.
Bu balkonumuz havuza açılıyor arkadaşlar. Masal ve Öykü burada zaman zaman giriyor havuza. Ama en çok Aqua'da girmeyi seviyorlar.
Evet.
Değil mi? Buradan da atlarız şimdi birazdan. Çok güzel. Şöyle gösterelim. Oh, mis gibi buradan havuza. Şurada da güneşleniyorlar. Bir güneşleyeyim bakayım şöyle. Oh. Şurada. Oh, keyif. <laughs> Tamam. Güzel mi Öykü? Beğendin mi bu oteli?
Hı hı.
Elinde ne var senin?
Evet.
Aa, lol bebek. Dur bakayım, sokayım havuza.
Zor bebeklerini
Şeyler değişiyor mu şunun saçı?
değişiyor.
Bakayım.
Soğuk su da değişir ama
Ha. Dur ben bir sokayım, sen inme.
değişeceğini bilmiyorum.
Dur bakalım. Ha? Baba da geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Bizim de sana ihtiyacımız vardı.
Heh.
Bu lol bebeğimizi bir sok bakayım. Saçı değişecek mi?
Ama atma. Atma. Atma.
Değişti mi saçı?
Hayır, değişmedi.
Hayır.
Buzlu suya ihtiyacım var.
Evet. Değişmedi.
Saçları değişmedi çünkü havuz da ısındı artık.
Deniz de var.
Evet, deniz de şöyle, buradan da deniz gözüküyor.
Evet deniz.
Burası çok güzel bir otel.
Otel turu da yaparız belki.
Gelirseniz, evet. Gelirseniz tavsiye ederiz değil mi?
Nerede?
Oo, on numara.
Yani biz çok memnun kaldık.
Siz dur daha şimdi bundan sonra ya da bundan önce mi olur bilmiyorum da. Ejderhayı görün, ejderhayı.
Evet.
Ejderha.
Çok güzel kaydıraklar var, on numara.
Evet, hadi. Aynen, çok güzel. Biz burayı çok beğendik. Eğer düşünürseniz aileniz tavsiye ederiz. Şimdi odalara bakalım. Hadi gelin.
Ay.
Hadi.
Odalara.
Nereye götürüyorsunuz bizi?
Odalara. Biz.
Hadi bakalım. Gezdirin. Başka nere var?
Dolabımız. Burası bizim buzdolabımız.
Dolap. <laughs> Buzdolabı.
Öykü içecekler koydu.
<laughs> İlaçları da doldurduk.
Evet. Evet.
Hasta falan olursanız diye.
Kapatalım. Burada da dolap.
Evet. Hadi bakalım. Bura nere? Kimin odası?
Burası annemlerin odası.
Bizim odamız.
Burası da annemlerin buzdolabı.
Aynen. Bizim odamızda da televizyon var.
Aa bak burada da meyve suları varmış.
Çok rahat. Bu oteli biz çok sevdik.
Alayım. Arkadaşlar Öykü hemen meyve suyu görünce bizim dolaba götürüyor.
Evet. Aldı kaçıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Kendi dolabına götürüyor. Bakın aldı. Götürüyor.
İyi, kay.
Vay seni. Ben de diyorum bu meyve sularını biz içmedik diyorum. Meğer dolduruyormuşsun.
Bizim yatak rahat mı diye bakayım mı ben?
Ay hadi sen de bak. <laughs> Rahat mı derken yatak göçecekti.
on numara olmuş.
Evet, çok güzel.
Şimdi bizim sütümüz bu kadar oldu.
Evet. Oldu mu? Doldurdun mu?
Doldurdum.
Tamam. Şimdi oda turunu yaptık. Bir gün belki otel turu da yaparız.
Yaparız yaparız.
Değil mi? Ha, Aqua'ya götürürüz.
Koyalım.
Özellikle çocuk aquası, valla ben bile kaydım.
Oo. Kaç kere ben oradan çıkmıyorum zaten.
<laughs> Evet, çok güzel.
Çok güzel orası.
Evet, nasıl atlayacağım bilmiyorum. Çok soğuk.
Soğuk mu? Ben cesaret.
Ben bildiğim zaman soğuk diye biliyorum. Çünkü her zaman soğuk oluyor.
Hadi bakayım atla. bir, iki, üç deyince.
Bir.
bir, iki, üç. Soğuk mu?
Soğuk.
Yüz, yüz, yüz. Git. Aferin sana. Kolluksuz harika yüzüyorsun.
Ta buraya kadar.
Yüzdün mü? Buraya gel şimdi.
Geliyorum.
Gel hadi.
Anne söyleyeyim şey. Lol bebeğimden verir misin?
Tamam. Hadi yüz bakalım. Öykü de uyudu. Uyuyakaldı değil mi? Yoruldu. Buradan gel. Buraya gel. Yaprak dökülmüş. Hadi çık. Bak nereden çıkıyor? Merdivenden. Düşersin, merdivenden çık. Hiç düzgün yoldan gitmiyor. <laughs>
Lol bebeğim. Tabii ki.
Gel bak bakayım buradan nereye çıkıyoruz?
Ha?
Buradan bir çıkalım, nereye gidiyoruz?
Terliklerim.
Hadi gel baba, kapıyı tıklayalım. <laughs> Bizi şey yapalım.
Babamların başlasın.
Çık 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 çık.
Esiyor.
Yürü yürü. Gel. Şaşırdı bu. O da bu tıkmış. Buradan. Şaşırdı. İlk defa çıkıyor. Gel kapıyı çalalım. Gel. Bizim oda kapıyı aç. Tıkla kapıyı, tıkla önce. Önce tıkla.
Babam bizim.
Tıkla tıkla.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Ne yapmışsınız ya?
Hadi bakalım. Ne yapacaksın? Lol bebek mi izleyeceğim?
Lol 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 lol. Şimdi nasıl atlayayım ben?
Öyle atla.
Tamam. Bir, iki, üç.
Üç. Atla. Bebek nerede?
Buradayım.
<laughs> Hadi gel.
Geliyorum.
Gel hadi.
Kaydıraklar açılacak, kaydıraklara gidiyoruz.
Kaydıraklar açılıyormuş. Hadi kaydıraklara gidiyoruz Masal.
Babam da üstün.
Baban yüzmüyor. Yorulmuş. Tatil onu yordu. Hadi sen çık, kaydıraklara gidiyoruz. Öykü, bizi bir gün çocuk okasına götürür müsün? Hı? Tamam. Evet, hadi bir veda edelim.
Görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.